Tamam, rünlerimizi de aldığımıza göre, bir de boss kestiğimize göre, çok aşırı güçlü olmayan bir boss olsa dahi. Hmm. Şunu dördüncü kesişim bugün. Tamam. Evet, nereye gidiyoruz şu an? Hiçbir fikrim yok. Burada bir, bir yer var burada. Burası neresi reis? Mağara yanında. Hmm. Şöyle. Güzel. Yarı can vurdu. Kalkanı var ya. Ama herkes senin gibiyse ben uğraşırım baba. Evet. Tamam, bunu indirdik. Hmm. Geç şunu harabelere. Amına koyayım. Sen nereden geldin gene ya? Vallahi reis. Siz beni sikersiniz gibi ya. Meşaleyle vuruyor lavuk. Baksana amına koyayım. Neyse. Hallettik. Ok çok işe yarıyor ya. Uzaktan pat pat vuruyorum. Tamam. Ama burası nereye çıkıyor peki? Ben onu merak ediyorum. Ananı sikeyim. Reis sen şunu çalmadan ananı... Yok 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 yok. Mesaj mı? Ne mesajı? Harabelerin altında bir oda var. Diyorsun. Bu ne? Zararsız. Ben rünümü alayım. Usul usul gidelim.
Ne? Lütuf. Ha. Güzel. Harabelerin altında bir oda var dedi. Orada sıkıntılı şeyler var. Mesela şuna take down yapacağım. Diğer türlü bunlarla uğraşmak çok sıkıntılı baba. Teker teker Turan taktiğiyle arkadan. Ha, buranın altı. Burası geçit önü harabeleri. Doğru. Bu kısmın altında bir oda var. Büyük ihtimalle odaya arka taraftan gidiliyor. Onu nasıl hallederiz? Bu ibnede sur var. Şunu indir baba. Tamam. Oo. Şu arkadakini indirmemiz lazım ya. Bunda da sur varmış. Amına koyayım ama şu adamı kendime çekeyim hemen. Gel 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 gel. Gel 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 baba gel. Gel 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 gel. O adam görmemesi lazım arkadakinin. Şöyle bir dodge. Tamam. Bunun da surunu hallettik. Ee, <clears throat> mesela bu yapay zekayı merak ediyorum. Ben bunu öldürdüm. Bu devreye atarken onu görse ne yapacak? O ne lan öyle? Yanıyor lavuk amına koyayım. Ha, meşaleymiş. Gel baba. Güzel. Şunun da arkasından geçersek. Az kalsın boşluğa vuruyordum. Son anda kilitledim. Bu ne reis? Gürz aldım. Oo. Şunu tek halletmek lazım. Fakat bu çok kısa mesafe mi ilerliyor? Nasıl oluyor?
Şimdi yo, ileri kadar gidiyor işte. Buraya geldiğinde onu pat pat aşağı indireceğim. Şu içeridekiler görecek büyük ihtimalle, yapacak bir şey yok. Şunları res. Tamam. Ee, kaç kaç kaç. Hayır amına. Bunlar bir gitsin. Amına koyayım, çok korktum. Tamam. Sen tamam. Güzel. Rünleri de aldık. Amına koyayım. Reis. Gelme. Bu ne yapıyor lan? Görmedi ben herhalde.
Güzel. Mis mistik aldık sandım amına koyayım. Mistik normalmiş. Miğfer aldık. Bu ibne sıkıntı. Hmm. Bunda borazan var. Bunları nasıl yaparız? Sonunda iki tane kaldı. Yukarıda da var. Şöyle yapsak. Onunu sikeyim bu. Dur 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 dur. Şunu kendime çekeyim. Diğeri görmesin benim. Yok yok gelme gelme. Hayır hayır. Tamam, normal bir şekilde gidiyor. Umarım canı yenilenmez ya. Şurada da lütuf var galiba. <clears throat> Tamam.
Siktir git.
Niye sinematik verdi bana? Aa, o kim? Kim amına koyayım? Lux mı lan bu?
The Finger Maidens.
Yok.
They serve the two fingers, offering guidance and aid to the tarnished.
Tamam.
But you, I am afraid, are maidenless.
Yani kim bakar bana, ben çirkinim.
I can play the role of maiden,
Olur olur olur. Olur tamam, kabul.
turning runes into strength. Use it to traverse great distances.
Aa, at verdi bana.
It will summon a spectral steed named Torrent.
Tamam. Amına koyayım, bu kim ya? Reis. Reis. Envanter. Kullan. Aha. Artık var ya. Sen kimsin lan?
Oğlum o deminki dev var ya bizi mahveder ha. Gel buraya kaçma. Orospu çocuğu. Ah! Atım öldü orospu çocuğu. Yat. Yat aşağı amına koyduğumun oğlu seni. Yat. Kara ahtapot yumurtalığını. Götüme mi sokacağım bunun yumurtalığını ben amına koyayım? Baba. Benim at öldü ya. Oy. Res. Allah. Orada biri var. Res. Ne oluyor lan? Aa. Azrail var lan amına koyayım. Aa bir daha mı? E, reis. Ben sizi kaç defa öldüreceğim ya?
And worse yet, it is home to a mariner. If you value your life, then go no further.
Aa, denizcinin evi diyor.
The village here has been touched.
Tamam. Denizcinin evine gidiyoruz. Günleri kaybedeyim sikeyim yeter amına koyayım ya. Hmm. Burada bir quick save var. Lütuf. Aa, denizcinin evi orası. Dur şu paraları şey yapalım. <clears throat> Seviye atlayalım. Dinçlik on dört. Tamam. Aa biri bağırdı lan.
Dur bakalım. Buradan vurabiliyor muyum? Yok. Aa. E ne yapıyor bu? Bunun olayı ne peki? Sal onunu sikeyim. Oo. Reis. Senin kayağa bindik ama sıkıntı olmasın. Onunu sikeyim. Tekrar kalkacak. Kalkmadı lan. Allah! Bu mu kayıkçı dedin? Diğerleri daha zor amına koyayım. Reis. Ayıp ama sen gücün yetmiyor, spam çıkartıyorsun amına koyayım. Ayıp senin bu yaptığın ha. Vallahi ayıp amına koyayım. Gerçekten ayıp. Gel bakalım buraya. Allah! Allah! Ben şunu bir alt edeyim. Bu bana kaçma, gel gel. Ama reis. Ya ayıp amına koyayım. Bana iksir lazım.
Nasıl yapacağız? Yaklaşmayacağım o zaman. Ya bunları komple yok ettiğimde... Aa bu ne? Ha, öyleli. Bana pot lazım ya. Bu kim amına koyayım ya? Reis ayıp yapıyorsun yalnız ha. Çok ayıp bu yaptın. Ah ah. Ya öyle bir alan yok.